Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size göç ederken dikkat edilmesi gereken konuları aktarmaya çalışacağım, öyle söyleyeyim. Öncelikle 2095 krallığındayım. 12 Mart tarihinde 10 gün önce bu krallığa göç ettim ve göç ettiğimde 25 milyon bir gücüm vardı. 537. sıradaydım. Şu an güncel sıralamamı ve gücümü görüyorsunuz. Sıralamayı da hemen açıyorum. 991. sıradayım arkadaşlar. 26 milyon 924 bin gücüm var. Göç ettim adlı bir videom var. Orayı açtığınızda da bu söylediğim veriyi, yani 537. sırada başladığımı, o tarihte göç ettiğimde 10 gün önce 25 milyon gücüm falan görürsünüz. Orada yüzeysel olarak ben ilk yüzü de işte ilk 50'yi de böyle göstermiştim. Öncelikle bir ekipleri de göstereyim videonun başında. 2095 krallığı oldukça fazla göç aldı ve bu bazı dezavantajları da yanında getiriyor tabi. Göç etmiştim bodoslama bir şekilde, rastgele bir göç gerçekleştirdim. O videoda da bahsettim göç pişmanlığım diye. Birlik hediyelerine bakarak hiç içeriden birileriyle konuşmadan göç ederek geldiğimde ya dedim bu kalabalık bize zarar veriyor. Ben burada gelişmekte zorlanacağım. Ekipler beni kabul etmiyor. Nasıl bir süreç olacak bilmiyordum yani. Oyundan da biraz tabii bu beni soğuttu. Zaten oyunda biraz ara verdim öyle söyleyeyim. 1-2 ay falan, 1-2 ayda bir oyuna giriyorum. Öyle bir durum da var. Çünkü KPSS'ye hazırlanıyorum. Sonra arkadaşlarımız var. Sınava hazırlandığım için oyun şu an benim için ikinci planda ama sınavdan sonra, Ağustos tarihinden sonra mesela biraz daha ön plana alabilirim Rise of Kingdom'u. O zaman böyle keyifli işte belki jump yaparız, belki beraber oynarız, bir krallığa gideriz falan, böyle sohbet, muhabbet. Hani vakit ayırırım diye düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi ekiplere başvurdum. 15-20 dakika önce FO95 ekibinden çıktım. 9. sıradaki ekipten. Bilerek çıktım çünkü mesela bu Mo 95'te falan benden güç olarak çok çok düşük arkadaşlar var. Beni belki alırlar mı diye şöyle bir soru işareti çektim açıkçası kendi düşüncelerimde. Mesela Behemoth'a bir bakalım. Behemoth 1 milyon leşi var. Adamın ölüsü de yok. Bu ekipte duruyor. Yani 9-10 milyonluk adamlar var. Şöyle bir aşağıya indirdiğimde görebilirsem hızlıca geçeyim, siz görürsünüz. Şimdi 19 milyon, 20 milyon adamlar var. 12 milyonlar var mesela. 12 milyonu gördüm. 17, 18. Yani bu ekibe belki girerim diye düşündüm. O yüzden çıkıp başvurdum ama reddettiler. O reddi de size göstereyim. Mesela 11 milyon var ya, şu 11 milyona bir bakalım. Leşine bakın. Ama balinaların olduğu bir ekipte muhtemelen. Mo 95 çok fazla göç aldıkları için Balina vardır diye düşünüyorum. Zone 3'te farmlıyorlar şu an. Red aldığımızda gösterelim. Şöyle birlik sayfasını tıkladığımızda 27 dakika önce Ko 95'ten, 18 dakika önce de Mo 95'ten red almışım. Ben tabi hepsi full ama ekipler full olmasına rağmen ben yine de başvurdum bu ekiplere. Belki alan olur, yüzümüz güler diyelim. Şimdi başka size göstereceğim sıralamayı gösterdik. 991.yiz. Birlik gücünü gösterdik. Şöyle yüzeysel, hatta adamların 1 milyar üstü 16 tane ekipleri var. Yani farm ekipleri bile 1 milyar 250 milyona yakın. Öyle söyleyeyim. Peki buradaki dezavantaj ne? Eğitim günü etkinliği var. Şimdi sıralamalara girdiğimizde ben 418.yim. 7080 dakika bir hız kullanmışım. Hemen kanıtını da yapalım. Şöyle 5 dakikalık bir hız kullandım. 7080'de 7085 oldu. 100. sıradaki arkadaşımız ne kadar hız kullanmış? Yani kalabalık bir krallıkta ne kadar hız kullanılıyor? Öncelikle bunu bir analiz edelim hep beraber. 100. sıraya geldiğimde 35.000. Şimdi arkadaşlar bu dakika üzerinden olduğu için 1 saat 60 dakika. Bir günde 24 saat olduğu için öncelikle 36.000'i, ben 36.000 üzerinden konuşuyorum. 36.000'i 60'a böldüğümüzde 600 saat çıkıyor. Yani bu 96. sıradaki adam mesela 600 saat hız basmış. O da bir gün 24 saat olduğu için 24'e böldüğümüzde 25 gün hız kullanmış. Yani Ali, şuradaki 96. sıradaki Ali 25 gün hız kullanmış sadece asker eğitmeye. Eğitim için toplam işte şu kadar hızlandırma kullan diye bir etkinlik var. Tabi bir sarı heykel veriyor. Bu kalabalık krallıklarda size karşı hani sizin karşınıza çıkabilecek bir durum olarak hepinizde olabilir. O yüzden 2000'lere gittim, işte en genç krallıklara gittim. Buralarda oyuncu azdır ya da benim hesabım güçlüdür. Ben oralarda daha fazla işte söz sahibi olabilirim gibi bir düşüncelere hemen kendinizi kaptırmayın bence. Yanılıyor olabilirsiniz. Çünkü kalabalık çok zararlı diye düşünüyorum. Yani kalabalık ortamda adapte olmak, işte verim almak çok zor ama sosyal birisiyseniz, yabancı diliniz varsa tabii ki verim de alabilirsiniz. Öncelikle krallıkları açalım. Şimdi hiç göç bilmeyen arkadaşlar için göç etme muhabbetini de gösterelim. Mesela 2093. 2093 krallığı işte 25 milyon güç şartı var azami göç için falan. Göç et dediğimde açmayacak çünkü şartı karşılamıyorsun diyor. Burası hala 35 milyonda. Göç et dediğimde evet çıktı şart. 18 gün mesela benim tekrar göç edebilmek için bir bekleme sürem var. 30 gün işte beklemek zorundasınız göç ettikten sonra. Burada 8 madde var. Hiç göç etmemiş arkadaşlar bu 8 maddeyi okusunlar. Hepsini tek tek yerine getirmeleri gerekiyor. Ve göç ettikten sonra 30 gün boyunca başka bir yere göç edemezler. Ne kadar pasaport ihtiyacınız varsa o da yazıyor arkadaşlar.
Şimdi burayı ben size gösterdim. Bir de en son mesela göçe açık olan krallıklara da bakalım. Göç sınırlı, bunlar hala KVK'da 2099 falan. Benim bulunduğum anakara, yani bu 8 krallık hala güncelde en yeni göçe açık olan krallık. Şimdi size başka bir sürpriz yapıp başka bir krallık daha göstereceğim. Hemen karakter yönetimine geliyorum. 2054 krallığını göstereceğim ben size. 2054'te de bir hesabım vardı. Farm hesabı, öylesine göç ettirdim onu. Oradaki kalabalıklığı da ya da oradaki talep ne durumda? Onu da bir analiz edelim istiyorum. Yani beni gördünüz, ben 537. sıradaydım 25 milyon gücümle. Ve şu an 990'ıncıyım, yani 1000. Sıralardayım. Bu muazzam bir rakam. Yani 400 kişi gelmiş abi. 10 günde 400 kişi göç etmiş. Şu hemen ayarlara bakalım. Ses ayarı. Tamam, ses ayarı kapandı. Şunları bir alalım. Ben bu hesaba fazla girmiyorum. Neredeydik? 2054. Bireysel güce bakalım. Burada 95 milyonlar falan var böyle hani en yüksekte. Birlik gücünü açıyorum. İşte 6 milyara yakın. İşte 5 milyar, 5 milyar, 4.7. Şöyle bir ekiplere bakalım. Burada 14 tane 1 milyar üstü. Diğer 2095'te 16 taneydi. Bak, diriliş var mesela burada 2054'te. Bakalım. Burası dağılmış herhalde. Başka var mı böyle? Baba Junior. Burası Türk mü acaba? Gambit, Ottoman, Saray'da Min. Evet, Türk arkadaşlar da var sanırım. Olabilir. Her neyse. Şimdi hemen videoyu sıkıcı hale getirmeden sadede gelelim. 2054 Krallığı. Şöyle bir düzene bakalım. 3 ekip var. Tapınağı DN SP54, işte RS54 ve CG54 ekipleri. Ben şimdi size güç sıralamasında nasıl bir dağılım var onu göstereceğim. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. 2095'teki gibi bir durum yok, onu görüyorsunuz. 2095'te 100 milyon üstü 10-15 tane adam vardı. Burada o yok. Fakat şimdi ilerliyorum. Hızlı ilerlemeye çalışacağım. Bakalım kaç tane 25 milyon üstü adam var. Yani ben buraya 26 milyon 27 milyonla gelsem kaçıncı olacağım? Onu merak ediyorum. Yani 30 milyonlarla gelirseniz mesela bak 200'ler full 37 milyon. Kaç tane 37 milyon adam var?
Şöyle ilerleyelim. 300'ler 36 milyon. Buralarda çok yığılma olmuş arkadaşlar. Yani buralar harbiden yığılmış. Çok sıkıntı. 34, 33. İlerleyelim. 33'te de bayağı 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 insan almışlar. Ondan sonra 32'ye 31, 30 milyonlara yaklaşacağız. Bakalım. 850'lere geldik. Evet, 27 milyon 924 bindi galiba benim gücüm. Bakalım bu krallıkta kaçıncı olacağım. İlk bine giremiyorum. <laughs> Şu anki gücümle vallahi ilk bine giremiyorum. Evet, gördüğünüz gibi 1000. sıradaki arkadaşımız 28 milyon gücünde. 2054 krallığında. Yani 40 krallık fark var arada. Ekip olarak bakarsanız ekip olarak 2095 daha güçlü. Tek ekipte toplanmışlar. Ama burada da şöyle bir durum var. 2054'te birinci KVK'yı kazanmışlar panodan anladığım kadarıyla. Dağıtmışlar. Diğer ekiplere de dağıtmışlar. Öyle bir durum var. Ha, etkinliklerine bakalım bir de. Hazır gelmişken. Şöyle. 4 saat. Bak burada 693 bin yapmış birinci. İnelim. Böyle kalabalık bir krallıkta. Evet, 36 bin puan. Yani 36 bin dakika. 25 bin. 25 bin dedim ya, pardon. 36 bin dakika 25 gün hızlandırma iniyordu. 64 binde nereden baksan yani 50 güne yakın, 40 gün falan basmış. Bu 72 bin 50 gün basıyorsun. Yani 85. 50 gün hızlandırma kullanmış ve asker basmış. Muazzam rakamlar ya. Baksan ya. 2054'te daha fazla etkinliğe giren kişi sayısı varmış. Yani bu çok sıkıntı. Burada etkinliklere nasıl gireceksin? Çok yıpratırsın kendine. Benim size tavsiyem şu olur. Gelişebileceğiniz sakin krallıklara gidin ve teknolojisi full, işte türbelere, kutsal yapıları full olan ekiplerde yer almaya çalışın. Burada bakalım altın sandık çeken olmuş mu? Yok. Ben hangi ekibe girmişim bu hesapta? Evet. RC54 kaçıncı sıradaymış bakalım. 14. sırada. İyi, buraya kapak atabilmişiz. Evet arkadaşlar, yani size göstermek istediğim aslında buydu. Yani kalabalık krallıklarda ne gibi durumlara karşı karşıyayız. Oynamak Nasıl şartlarda oynayabiliyoruz, oyuna devam edebiliyoruz? Onu size bunu size aktarmak istedim. Öyle söyleyeyim. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Yani şöyle bir algı olmasını istemem açıkçası. 2050'lere gittim, işte 2090'lara gittim. Oralar çok böyle ideal, işte hani rahat, güzel krallıklar falan. Tabii iyi yanları vardır. Belki bu krallık 2054 çok güzeldir. 2095 çok güzeldir. Ama kalabalık ortamlar sizin gelişiminiz açısından, etkinliklere girmeniz açısından sıkıntı çıkartır diye düşünüyorum. Tabii siz de düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerilerinizi açığım bu konuda. Sınavlarım olduğu için sık sık video atamıyorum. Olabildiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. İnşallah Ağustos ayından sonra tekrardan sağlam bir şekilde Rise of Kingdom içerikleriyle karşınıza çıkarım diye temenni ediyorum, öyle söyleyeyim. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.